Geldi, geldi. Anlayacak beklediğimi. Oh.
Hayat. Ne oldu? İyi misin?
Düştüm ben de senin gibi.
Kalk. Bir şey beceremiyorsun.
Yok bırak. Ben kendim kalkarım. Oh.
Sana ilaç aldım. Niye sürmüyorsun?
Sana ne?
Düzgün konuş benimle.
Neden?
Kocanım ben senin. Ver elini.
Düzgün söyle.
Hayat.
Ya istemiyorum, bırak.
Kendini böyle affettireceğini mi sanıyorsun? Yanılıyorsun.
Başaramayacaksın. Ne yaparsan yap, pes etmeyeceğim. Beni affedeceksin.